Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni güzel, eğlenceli, bir o kadar da faydalı bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi e, yavru güvercin besleme ile ilgili çok sorular alıyorum. Bu yüzden arsadan üç tane yavruyu buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle. Şunun bir tane kardeşi bir videoda görmüştünüz. Arsada şeyin arasına sıkışmış e, ızgaraların. Bunun kardeşi maalesef sabahına öldü arkadaşlar. E, şöyle. Şu an dört tane minik minik yavru var. Bunları karnını aç. Şu anda elle besleyeceğiz. Arkadaşlar bir tane palet yem aldım. Şu anda marka vermeyeceğim. Normal aldığımız palet yemler e, kilosunu kaçtan alıyoruz? üç lira mı? üç buçuk liradan mı ne alıyoruz? Ben bunun kilosunu yedi yediye mi veriyor? on beş kilosu seksen lira galiba. Aynen. yedi yedi buçuk liraya falan geliyor galiba şeyi. Kilosu. Bunu internetten sipariş verdim. Çok faydalı diyorlar. Ee, yani ürünün üzerinde öyle yazıyor. Kullanış şekli ne kadar biliyor musunuz? Şu kadar döküyorsanız mesela büyük bir su bardağı da su ekleyeceksiniz, şişiyor. Yani ya da şöyle söyleyeyim, su bardağının çeyreğine su bardağının tamamı su döküyorsunuz. Ondan sonra böyle başlıyorsunuz ezmeye. Suyu kaynar dökün. Kaynarken böyle karıştırın, karıştırın, karıştırın. Yarım saat bir soğusun. Dışarıda bir yerde beklesin. Yarım saat bir soğusun. Yarım saat sonra soğuduğundan emin olduktan sonra kuşlara verebilirsiniz. Soğuk suyla hazırlamayın. Bu tarz şeyleri sıcak suyla hazırlayın. Büyük şırınga diyorum, bakın şöyle. Bir tane büyük şırınga. Kimi eczane on liradan satıyor. Kimisi ee, beş liradan satıyor. Kimisi iki liradan satıyor. Değişik yani, eczacıların şeyine bağlı. Şu ucundaki serum lastiği hayvanın ağzını gırtlağını şey yapmasın, tahriş etmesin diye. Hmm. Yavrularımız bir adet keklik miro arkadaşlar. Keklik miro dediğim, şimdi bu kanat üstü bunun pürüzlü pürüzlü. Bu tüyden sonra bu kanat üstünü tertemiz yapacak. Yavrumuz biraz küçük.
Şöyle bir yavrumuz var. Hani çolak var, e, çolak diyorum. Çolağı biliyorsunuz, platin. Tepeli Miro'ya platini vurduğunuz zaman böyle enteresan bol kınalı bir yavru verdi. Şimdi gelelim beslenmesine. Bakın. Yemi iyice karıştırdım. İyice ee, şeffaf şey şeffaf diyorum. Sıvı hale geldi. Şuraya koyayım. Heh. Böyle çekiyorsunuz. İyice şey hale geldikten sonra birazcık hava boşluğunu alacağız. Yani şuradaki boşluğu. Heh. Onu aldık. Şimdi bunu yavrunun ağzına sokmadan önce sağda solda kalıntı kalmasın diye şöyle bir temizliyorsunuz. Ondan sonra şunu şuraya koy babuş. Şu yavrunun birini tuttuk. Görünüyor mu? Dur yavrum. Ağzını açıyoruz. Serum lastiğini olabildiğince sokun ağzına hayvanın. Ne kadar bastık? Ee, on iki buçuk falan bastık bu yavruya. Bakıyorum kursak ooo doymuş. Şimdi bunu da şu yavruna tamamen basacağım. Yani bir şırıngayı e, iki yavruya bitiriyoruz. Buna da bastık. Bunu neden taktım anladınız mı? Yavru kendini sağa sola atıyor. Ee, ağzını tahriş etmesin. Hem de bu bunu sadece ağızdan basarsanız yani ucuyla yavruyu boğabilirsiniz. Boğulma olayları oluyor. Ya da kursakta peynirleşme yapıyor ya. O yüzden ucuna serum taktım ki neredeyse mideye kadar gidiyor serum hortumu. Normalde palet yemler şey yapmıyor, nasıl söyleyeyim, yani tıkıyor, bilmem ne yapıyor. Bu aldığım yem tıkamıyor. Değişik yani, güzel. Şöyle biraz hava boşluğunu. Şurası görünüyor mu? Hı. Şeyin e, pompanın hava boşluğunu almayı unutmayın. Her zaman alın. Bakın burada C C'ler var, tamam mı? kırk C C falan. Şimdi bu yavruya biz yirmi C C basacağız arkadaşlar. Yavru görünüyor mu? Görünüyor.
Ağzına sokuyoruz. Dur yavrum. Heh. Gırtlağa kadar yavruya yirmi cc bastım. Hangisi kaldı? Keklik mi kaldı? Bunları full paletle büyüteceğiz arkadaşlar. Zaten bunlara burada bakacak anne baba yok. Dün akşam besledim. Şimdi biraz daha besliyorum. İkindinin saat beş gibi. Bir daha besleyeceğim. Şu kekliğe bir daha basacağım. Kamera göstermedi. Herhalde diğerlerini de görememiş olabilirsiniz. Elim kapattıysa. Hı. Boşluğunu alıyorum. Kafayı tuttuk. Ağzını açıyoruz. Serumla serumu sokuyoruz. Bu keklik diğerlerinden büyük olduğu için elli şey bastım. Yalnız bir şeye dikkat etmeniz lazım. Ee, yarı şunu akşamdan hazırlarsanız daha iyi. Niye biliyor musunuz? Ee, hem tam soğumuş olur hem de iyice şişmiş olur. Siz şimdi bunu e, tam şişmeden mesela soğuk suyla ayarladın, şişmeden hayvanın kursağına bastın. Hayvanın kursağında şiştiği zaman e, onun nefes yolunu kapatabilir ya da kursağında böyle top gibi olabilir. Genelde paletin şikayeti odur. Hayvanın kursağını taş gibi yapar. Yavruyu öldürürsünüz. Genelde bu tarz şikayetler geliyor. Paleti akşamdan bol hazırlayın. Bozulmaz, korkmayın. Sabah ne kadar yavru varsa takviyelemek için bütün yavruları da takviyeleyebilirsiniz. Şimdi bunları sadece palet yetti mi? Tabii ki hayır. Depovit yavru hapı arkadaşlar. Depovit'in hemen hop bir tane buna attık. Sırayla ata ata gidiyoruz. Hepsi yutkunsun diye. Bir tane diğerine attık. Bir tane buna attık. Şu kaldı.
Bir tane bunu attık. Sonra tekrar bir tane kekliğe atıyoruz. Hop. Sonra bir tane daha buna. Sonra şu en baştakine bir daha. Hop. Sonra bir daha baştakine. Sonra bir daha kekliğe. Heh. Bir daha baştakine. Sonra bir de şuradakine. Her birine üçer tane atıyoruz. Probiyotik olarak yani ben hep kefir öneriyorum ya. Ee, kefir de olur. Parası olanlar bunu alsın arkadaşlar. Probiyotik. Bunu sabah palet yemin içine koymayı unutmayın. Soğuttuktan sonra. Yavruların dışkıları sıvıysa, kuşlarınızın dışkıları sıvıysa şu da elektrolit. Bunu da verebilirsiniz. Şimdi bir de su basacağız arkadaşlar. Az az. Arkadaşlar suyu paletten sonra her zaman basın. Neden paletten sonra basıyoruz? Bunu gargara yapmak gibi düşünün. Hayvanların bu gırtlak var ya. Hani şimdi yem bastınız. E, gırtlaklarında bu parça parça şeyler birikmiş olabilir. kırk cc bastım. Hepsine on on vereceğiz. Şöyle halvoşunu aldık. Şu baştan başlayalım. Su kayıyor. Dur yavrum dur. Heh. Bunun gırtlak temizlendi. Biraz buna bastık. Bunu da temizledik. Gel buraya. Şu diğer yavruya bastık, temizledik. Dur yavrum. En köşedekine bastık. Temizledik.
Şimdi bunları besledik. Şu içinde palet yem kaldı ya. Bakın şöyle dibini. Bakın akşamdan hazırladığınız sabaha kullanabilirsiniz. Ama bir dahaki akşama sarkmasın arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şimdi şu kadar bir palet yem kaldı. Bunu da hemen içeriden bir yavru daha getirelim. Bu da kümesin kralı arkadaşlar. The King. Bu da bir tepeli miro. Son kalan palet yemimizi de çok iri olmasını istediğiniz, dur yavrum. Anne baba zaten iyi bakıyor buna. Zaten iyi bakıyorlar. Ee, bir de ben üzerine böyle takviye atarsam, oo. Prens Miro'nun aynısı olacak arkadaşlar. Bu Instagram'a attım. bin beş yüze verdiğim tepeli Miro yavrumuz. Daha yeme inmedi. Yani bir eke kadar iri. Daha yeme inmeden. Ee, inşallah daha da iri olacak. Bunu bir ara bir kafadan bir dövmüşler ortadayken. Tepe böyle zaten. Çanak geriden itibaren geliyor tabi arkadan. Gaga kısa. Kendi fiziğine göre kısa yani. Bu normal daha da iri olacağı için. Ee, bel temiz. Güzel beli var.
Şöyle. Çok hafif şuralarda toz var. Bunları tüyden sonra atacak arkadaşlar. Buna kirli demiyoruz yani. Bu hafif tozlu. Ee, gözler mözler aynı baba. Allah'ın izniyle. Kınası falan harika. Güzel bir şey olacak. Evet, yavrularınız doydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Emeğin karşılığı videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.